Amca, bu patlıcanlar organik mi?
Bunları bilemem ama organik patlıcan tezgahın arkasında. Gel göstereyim yavrum.
Amca, sence maymundan mı geldik, kurttan mı?
Aslandan geldim.
Amca, senin zamanında sevdiğin bir türküyü bize söyler misin?
Ne türküsü kuzum? Ben LVC5'in Semsert Sanki Mermer şarkısını dinliyorum.
Amca, ölürsen eğer mezar taşına ne yazdırmak isterdin?
Ömrü yarıda, aklı karıda kaldı yazsınlar.
Teyze, neden eşeğe biniyorsun?
Ne yapalım kuzum, her 20 kilometrede radar var. Eşeğin plaka sorumu yok. Bundan sonra böyle gideceğim.
Amca, kadınlarda iki, ineklerde dört olan nedir?
Yavrum bu nasıl soru Allah aşkına?
Ayaklar amca, ayaklar. Karşı komşu karısına her zaman çiçek alıyor, her gün öpüyormuş. Sen neden yapmıyorsun?
İyi de ben karşı komşunun karısını tanımıyorum ki.
Amca, akrabaların ile dolu bir odaya girsen ilk gözün kimi arardı?
Kim olacak kuzum, kapıyı tabii ki de.
Aysel abla, gözüm Ahmet'eden başkasını görmüyor valla.
Merak etme kızım. Evlenince görmeye başlarsın.
Geçenlerde seni Afrika'da köpeğin elini öperken kameralara yakalanmışsın. Ne diyecek?
Abla vallahi öyle bir şey yok. Montaj yapmış şerefsizler. Sizde hiç utanma arlanma yok mu?
Amca, bize bildiğin bir atasözünü söyler misin?
Bir Laz atasözü der ki hamsi yedikten sonra helva da yiyeceksin ki hamsi öldüğünü anlasın.
Amca, oyunu kime vereceksin?
AK Parti kuzum.
Ben de amcana vereceğim kızım. <laughs> Amca, bize bildiğin bir atasözünü söyler misin?
Tedariksiz hacete giden domala domala taş arar kuzum.
Günlük yevmiyeniz ne kadar?
Abla sokarım yevmiyesine de işine de, biz burada sarı kula için çalışıyoruz. Sarı kulayı getirin.
Evlat, ampulü kim icat etti?
AK Parti abi.
<laughs>
Ekonomi çok kötü. Hiçbir şey alamıyoruz.
O zaman telefonunu göster.
Ekonomi çok kötü. Hiçbir şey alamıyoruz. Ama ben muzumu aldım.
Merhaba arkadaşlar, bugün ormanda gezi vlogu çekiyorum. Umarım bu ses midemden gelmemiştir.
Bugün ormanda yemek yapıyorum. Ama tarifte hep muz çıkıyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün muz diyeti yapıyorum. Ama sanırım başarısız oldum.
En sevdiğiniz yemek ne? Pilav mı dedin?
En son ne zaman spor yaptınız?
Dün yaptım, rüyamda koşuyordum.